Ne güzeldin. Orada, ilk oturduğumuz yerde, bana baktığın pek çok zaman, beni yerdeki parkelere bakarken yakalıyordun ya zaman zaman. Ben o anların hiçbirinde parkelere bakmıyordum da, öyle zannet istiyordum. Yoksa karşımda senle otururken sikeyim parkesini. Parke değildi mevzu. Mevzu sana mevzunun parke olduğunu zannettirmekti. Bunu gerektiriyordu çünkü takıntılı bir ruh hastası olmak. Biraz evvel ağlamış kadın yüzünde ittifak etmiştik Tarık abimle beraber. Bir yüz ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi çünkü. Ne zamana kadar? Yüz yüze gelene kadar. Sonrası komple mahcubiyet. Bozulur muyum ben sana? Hayatta bozulmam ben sana. Ama daha çok bakarım parkelere. Aslında bakmam da bakıyormuş gibi yaparım. Sen de bozulma. Yoksa nasıl kurulur dengeler? Her şeyden hevesimi aldım dediğim zamanlarımda hiç bilmediğim heveslere meylettim hattı zatında. Ayıplama da beni. Mümkünse anla. Mümkün değilse salla. Soğudu gibi oldu havalar. Dikkat et kendine. Artistlik yapma, yürürken önünü kapa. Ve korkup gidersen bir gün sakın kızma. Kızma. Çünkü çok durmam ben, duramam. Bütün gece çorbacıları bilir. O yüzden istasyon civarındadır hep kiraladığım bütün evler.
Kalmak alışkanlık biraz, marifet biraz, biraz cesaret. Bense ne alışığım, ne mahir, ne cesur. Dönüp dolaşıp başladığım yere döneceğimi bilsem de, kanadıkça giderim, kanattıkça giderim. Devirdiğim 30 küsür yaş başka bir şey de değil de, bunda usta etti işte. Gitmeyi iyi bilirim. İster korkaklık de buna, ister yavşaklık. Cevap bile veremem. Giderim. Giderim ben. Öyle öğrendim babamdan. 5 çocuğun yükünden ve annemin dırdırlarından kaçıp kaçıp sığındığı kahvehanenin eşiğinde her boynumu büküp "Baba, eve gidelim" dediğimde ve "Sen git, gelirim ben" lafını her duyduğumda içimden hep şey derdim: bir yere gitmeliyim. Eve değil ama nereye? O zamanlar küçüktüm. Hep eve dönerdim mecbur. Sonra işte unuttum artık. Ev nere? Velhasıl ben giderim. Gitme derdiyle büyüdüm. O yüzden gülüm. Anlayamasan da üzülme.